Almanya'da artan faizler nedeniyle konut inşaat ruhsatlarındaki düşüş sürüyor. Konut fiyatları da %9,9 gerileyerek en sert düşüşü yaşadı. Almanya Federal İstatistik Ofisi, Destatis, konut inşaat ruhsatlarına ilişkin bu yılın Ağustos ayı ve Ocak-Ağustos dönemi verilerini açıkladı. Buna göre Almanya'da konut inşaat ruhsatları Ağustos'ta yıllık bazda %31,6, 8.900, azalarak 19.300'e geriledi. Ocak-Ağustos 2023'te geçen yılın aynı dönemine göre ruhsatlar %28, 69.100 düşerek 175.500'e indi. Açıklamada, hızla artan inşaat maliyetleri ve önemli ölçüde yükselen faiz oranları nedeniyle konut inşaat ruhsatlarının azaldığı belirtildi. Bu arada Almanya'da konut fiyatları yılın ikinci çeyreğinde bir önceki yılın aynı dönemine göre %9,9 gerileyerek 2000'den beri en sert düşüşü göstermişti. Emlak ve Konut Şirketleri Birliği, kriz nedeniyle Alman federal hükümetinden önlemler alınmasını talep ediyor. Öte yandan, yüksek enflasyona karşı artan faiz oranlarıyla mücadele eden Avrupa Merkez Bankası, birkaç ay içinde ana faiz oranlarını 10 kez artırmıştı.